Çarmıha gerilmek, o zamanlar devlet tarafından gerçekleştirilen en korkunç infaz yöntemiydi. Şiddetli ıstırap veren acıya herkesin önünde duyulacak bir utanç eklemek için Roma askerleri kurbanların ellerini ve ayaklarını bir çarmıha ya da ağaca çivilemeden önce onların giysilerini çıkartıp çıplak bırakırlardı. Kafatası denilen yere vardıklarında İsa'yı biri sağında öbürü solunda olmak üzere iki suçluyla birlikte çarmıha gerdiler. İsa, "Baba, onları bağışla" dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onun giysilerini aralarında paylaşmak üzere kura çektiler. Halk orada durmuş olanları seyrediyordu. Yöneticiler İsa ile alay ederek başkalarını kurtardı. Eğer Tanrı'nın Mesih'i, Tanrı'nın seçtiği oysa kendini de kurtarsın diyorlardı. Eğer İsa kendisini kurtarsaydı bizi kurtaramazdı. Kalabalık Rabbin Peygamber Davut'a söylemiş olduğu sözün gerçekleşmekte olduğunun farkında bile değildi. Köpekler kuşatıyor beni, kötüler sürüsü çevremi sarıyor. Ellerimi, ayaklarımı deliyorlar. Bütün kemiklerimi sayar oldum. Gözlerini dikmiş bana bakıyorlar. Giysilerimi aralarında paylaşıyor, elbisem için kura çekiyorlar. İnsanlar beni küçümsüyor, halk beni hor görüyor. Beni gören herkes alay ediyor. Sırıtıp baş sallayarak diyorlar ki, sırtını Rab'be dayadı. Kurtarsın bakalım onu. Madem onu seviyor, yardım etsin. Tanrı'nın kurtuluş tasarısı en ince ayrıntısına kadar gerçekleşmekteydi. İbrahim'in yakmalık kuzuyu Tanrı'nın kendisi sağlayacak ve Rab sağlayacak dediği aynı dağda, Tanrı kendi kuzusunu yani İsa'yı sağlamıştı. İbrahim'in mahkum edilen oğluna kefaret etmesi için sunaktaki odunların üzerine yatırılan masum koçun nasıl kurban edildiğini hatırlıyor musunuz? Şimdi ise Tanrı'nın günahsız oğlu Adem'in mahkum edilen soyuna kefaret etmek için tahta bir çarmıhın üzerinde kurban ediliyordu. Tanrı İbrahim'in oğlunu esirgemişti ama kendi oğlunu esirgemedi ve onu hepimizin yerine kurban olarak sundu. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, Kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Tanrı'nın size verdiği değer işte bu kadar çoktur.